İslam'ın şartları. Sual: Her Müslümanın bilmesi gereken İslam'ın şartlarını kısaca bildirir misiniz? Cevap: Kısaca aşağıda bildiriyoruz. Geniş olarak diğer maddelerde bilgi var. İslam'ın beş şartı şunlardır. bir. Kelime-i şehadet getirmek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü demek. Manası şudur. Ben şehadet ederim ki, yani görmüş gibi bilirim ve bildiririm ki, Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki, Muhammed aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür. Resulullah'a inanmak demek, onun bildirdiklerinin tamamını kabul etmek, inanmak ve hepsini beğenmek demektir. iki. Namaz kılmak. Akıl baliğ olmuş, yani ergenliğe girmiş akıllı her Müslümana, günde beş vakit namaz kılmak çok önemli bir farzdır. Namaz dinin direğidir. Namaz kılmamak en büyük günahlardan biridir. Kılmayanın imanla ölmesi çok zordur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, namaz kılan kıyamette kurtulur. Kılmayan perişan olur. üç. Zekat vermek. Nisap miktarı, yani borçlarını düştükten sonra alacaklarıyla beraber elinde doksan altı gram değerde para veya ticaret malı olanın kırkta birini zekat vermesi farzdır. Meyve ve tarla mahsulünün de onda birini fakire vermek farzdır. Bu onda bir zekata da uşur denir. Zekat vermeyene Allahü Teala lanet eder. dört. Oruç tutmak. Ramazan ayında bir ay oruç tutmak farzdır. Tutmamak büyük günahtır. beş. Hac etmek. Mekke-i Mükerreme şehrine gidip gelinceye kadar geride bıraktığı çoluk çocuğunu geçindirmeye yetişecek maldan fazla kalan parayla oraya gidip gelebilecek kimsenin ömründe bir kere Kabe-i Şerif'i tavaf etmesi ve Arafat'ta durması farzdır.